Arkadaşlar hepinize merhabalar. E, şimdi e, zengin versus fakir babadan para isteme şeklini yapacağız. Önce e, önce normal para isteme şeyini yapacağız. Sonra da bayramda para isteyeceğiz. Hadi geçelim. Babacığım para verir misin?
Kaç para oğlum?
beş bin T L.
Buyur oğlum.
Teşekkürler babacığım.
Rica ederim. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Babacığım para verir misin?
Tabii oğlum. Buyur.
Oo işte. Babacığım elini öpeyim.
Bayram mübarek olsun oğlum.
Senin de babacığım.
Buyur bayram harçlığın oğlum.
Oy. Oy. Öpeyim.
Buyur oğlum, bayram mübarek olsun oğlum.
Bayram mübarek olsun baba senin.
Sana bayram harçlığı da verim oğlum, buyur.
Oley, beş lira, beş lira, beş lira. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Videom bitti. Bugünkü videoda böyle de e, böyleydi. Hangi seriden daha çok gelmesini istiyorsanız veya hangi videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.